Alo. Merhaba Aygül, merhaba, merhaba. Nasılsın? İyisin? Çok güzel. Valla ben de iyiyim. Ne yapayım? E, ofise gelmişim. He. E, baktım masamda bir kek bırakmış. E, biliyorsun benim hayranlarım çoktur. Biri bana kek yapmış göndermiş. E ben onu yiyeceğim şimdi. Sen ne yapıyorsun? Ne? Sen yaptın. Keki sen yaptın gönderdin. He. Kendi ellerinle yaptın. Şaka yapıyorsun. Hey. <coughs> Kendi ellerinle yaptın. Ya Aygül. He. He he. Önümdedir önümde önümde. Yok vallahi yemeyeceğim. Yok, yok yemeyeceğim Aygül. Ya keşke senin baban ayağıyla yapsaydı sen elinle yapmasaydın. Vallahi Aygül ya. Sabah sabah midem kalktı ya. Niye gönderdin? Bana niye gönderdin? He. Başkasına gönder. Başkası yesin senin kekini. Ben ben sevmiyorum. Ben kek sevmiyorum Aygül. Bana gönderme. Yok ben he. Yok Aygül, vallahi ben seni sevmiyorum ya. Bak sana yemin ederim bak benim kalbim he. Bak benim kalbime soruyorum. Bir tane tık atmıyor senin için ya. Bir tane. Normal atıyor ya. Hani birinin adını duysan kup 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 yapacak. Öyle olmuyor. Daha kötüsü oluyor. Normal atışı da duruyor ya. Ölecek gibi oluyorum Aygül. Evet. Yok vallahi öyle değil. Ne zaman? Geçen gün. E ben sana geçen gün günaydın dedim. Ne olmuş günaydın dediysen? Yok ya. Normal herkese söylüyorum. Yok Aygül. Gözlerimden anladın. Ay ben o gözlerime. Sen gözlerime inanma Aygül. Benim gözlerim çok e, yanlış bakıyor. Benim gözlerim çok yanlış bakıyor Aygül. Tamam. Tamam Aygül. Yok Aygül. Bana yemek de gönderme. Ben karnımı doyuruyorum. Ben yemeğimi yiyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Tamam. Sağ ol. Sağ ol. Ne yaptın? Berbere gittin bıyığını aldırdın. Pih. <laughs> Bunu bana niye söylüyorsun? Hem kek gönderiyorsun hem de bunu söylüyorsun ya.
Aygül yemin ederim benim şu an var ya hayal dünyamı mahvettin ya. Ben şu an gözümü kapatıyorum. Senin o cümlen benim aklıma geliyor. Berber aklıma geliyor. Ben daralıyorum ya. Aygül kapat telefonu. Aygül. Aygül. Beni duyuyorsun. Aygül. Benim canım o telefonu bir kapat ya. Tamam. Tamam. Git başkasına. Sabah sabah aç karnına sigaraya başlattın ya. Aygül o cümleyi niye kurdun? Aygül benim aklımda öyle bir şey yoktu ya. Gün boyu benim aklıma gelecek. Ben ne yemek yiyebilirim, ne çay içebilirim, ne bir şey yapabilirim ya. Niye söylüyorsun? Bana ne? Ben söylüyor muyum? Ben berbere gittim, bunu yaptım, şunu yaptım diye. Yok ya. He ben dedim he. Sevdiğim kızın ismi A ile başlıyor dedim. Haydar'a dedim he. Haydar onu sana söyledi. Senin de ismin A ile başlıyor. E yani sen öyle bir çözümleme yaptın. Aygül vallahi Aygül sen nasıl bir insansın ya? Benim güzel arkadaşım, canım kardeşim seni he, kırmak da istemiyorum. Ama vallahi ben seni sevmiyorum ya. A harfiyle başlıyor ya o ahu ahu ahu. Heh, odur ha. Tamam. Ağlama ağlama. Ta- ağlamıyorsun. Tamam. Ağlama tamam. Hadi kendine iyi bak. Keki göndereyim. Keki. Keki sana geri göndereyim. Ben yemeyeceğim ya. Tamam bir daha yapma. Yok yok. Ben sevmiyorum Aygül. Ne seviyorum, ne seviyorsun yapayım diyorsun ya. Ne seviyorsan yaparım diyorsun. Ben onu sevmiyorum ya. Sen yapınca ben artık onu sevmiyorum. Tamam. Haydi. Ama Aygül işim gücüm var. Haydi tamam. Heh. Tamam. Tamam Aygül. Tamam bir daha görürsem sana günaydın demem. Tamam. Tamam hadi. Hadi kapat. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz diyorum ama mecazen söylüyorum ha. Hadi kendine iyi bak. Tamam haydi haydi.